Merhaba arkadaşlar. KPSS, YKS Üniversite Hazırlık Sınavı ve Kamu Personeli Seçme Sınavı'na ait bir videomuz, ortak bir videomuz. Haritalarla coğrafya kısmında birinci videomuzu çekiyoruz. Yine bir seri olması itibariyle değerlendiriyoruz. İnşallah size faydalı olur. Evet, birinci olarak Türkiye'deki fiziki haritamız, Türkiye fiziki haritamız, Türkiye'deki dağları, işte ovaları, akarsuları, gölleri gösteriyor. Tabii biz burada bu haritamızda öncelikle dağları dikkate alalım. Şimdi Yıldız Dağları özellikle Trakya kısmında bulunan Karadeniz'e kıyısı olan bir alanda karşımıza çıkıyor. Bunun yanında Bolu Dağları, Köroğlu Dağları, Ilgaz, Küre Dağları, yine Canik Dağları'nı burada görüyoruz Orta Karadeniz'de. Doğu Karadeniz Dağları tabii içerisinde birçok dağ kütlesinde olduğunu biliyoruz. Diğer bir noktada bunların kıvrımlı yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ve dağlar kıyıya bu alanlarda paralel bir şekilde uzanmaktadır. Buna bağlı olarak iklimin etkisi iç kısımlara giremiyor. Diğer bir husus ise bu dağların en yüksek olan kısmı Doğu Karadeniz'de karşımıza çıkıyor. Daha sonra Batı Karadeniz, daha sonra Canik Dağları olarak Orta Karadeniz'i dikkate alabiliyoruz. Tabii Yıldız Dağları ortalama yükseltisi aslında çok fazla olmayan bir dağ. Ancak Marmara bölgesini dikkate aldığımızda orası için önemli bir yükselti. Hani bazı arkadaşlar bunu karıştırıyor. Sanki Yıldız Dağları böyle 3000-4000 metre gibi algılıyor. Aslında öyle bir şey yok. Yaklaşık 1000-1100 metre civarı bir yükseltiye sahip diyebiliriz. Tabii ki buradaki önemli bir yükseltidir. Ama Marmara'nın en yüksek yeri Uludağ olarak biliniyor. 2453 metrelik bir yükseltiye sahiptir. Güney Marmara'da bulunuyor Uludağ ve kış turizmi olarak da önemli bir yer tutuyor. Diğer noktada ise Kaz Dağları, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın Dağları bu kısımda. Yine burada Menteşe Dağları tabii birçok dağ sayabiliyoruz. Gölgeli Dağ gibi. Bu dağlarımız özellikle Menteşe, Bozdağlar, Aydın, Yunt, Madra ve Kaz Dağları'nı biz kırıklı bir yapı olarak değerlendiriyoruz. Oluşum olarak değerlendiriyoruz. Ama bu kıyı Ege kısmı için geçerli. Bunun yanında Simav Dağları gibi dağlar iç kısımda bulunan kıvrımlı dağlar oluşturuyor. Yani Ege bölgesinin tamamı kırıklı dağlardan oluşmuyor. Daha çok kıyı kesimde biz bu kırıklı dağları görüyoruz. Menteşe hariç bu dağlar kıyıya dik bir şekilde uzanıyor. Kıyıda bulunan dağlarımız dik uzandığı için de iklimin etkisi iç kısımlara kadar sokulabiliyor. Bunun yanında kıyıda girinti çıkıntı tabii fazla oluyor. Koy körfez sayısı fazla oluyor dağların uzanışına bağlı olarak. İşte kıyıda yetişen bir ürün 200 kilometre iç kısımlara kadar bazı alanlarda görülebiliyor bu bölüm için.
Diğer noktada ise Batı Toroslar, Orta Toroslar ve Güneydoğu Toroslar şeklinde uzanan Torosları görüyoruz. Örneğin Batı Torosların en önemli yükseltisini Bey Dağları oluşturuyor. Bunun yanında işte kuzeyindeki kısımda tabii biraz daha iç kısımlara gittiğimizde Sultan Dağları'nı görüyoruz. Sultan Dağları da özellikle Afyon, Isparta gibi iller arasında uzanan bir dağ kütlemiz. Orta Toroslar kısmına geçtiğimizde özellikle bu dağlar içerisinde Aladağlar en yüksek alanı oluşturuyor. Bolkar var, Geyik Dağları gibi dağlarımız var. Tahtalı, Binboğa şeklinde devam ediyor. Diğer bir noktada ise Nur Dağlarımız var. Nur Dağları arkadaşlar oluşum bakımından kırıklı bir yapıya sahip. Diğer adı Amanos Dağları'ydı. Kırıklı yapıya sahip dağlardan birisidir. Güneydoğu Anadolu Toroslar dediğimiz Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyinde gerçek ya da bulunan özellikle bir hat boyunca yine uzanıyor. Bunun yanında Hakkari, Cilo, onun dışında Cudi özellikle Şırnak kısmında bunlar da yine o önemli dağlar arasında sayılabilir. Tabii bu aradaki dağları çok fazla sormuyorlar çünkü karışabiliyor. Neden? Hani yer olarak sormuyorlar. Tabii ki isimleri bizim için önemli. İşte Akdağlar, Tecer, Mercan, Bingöl, Palandöken, Karasu, Aras, Allahu Ekber gibi dağlarımızın burada olduğunu da biliyoruz ki bunların oluşumu hep zaten kıvrımlı yapıya sahiptir. Yani Batı Toroslar, Orta Toroslar, Güneydoğu Toroslar, bunun yanında az önce arada saydığımız dağlarımız kıvrımlı yapıya sahiptir. Tabii volkanik dağlarımız da var biliyorsunuz. İç Anadolu'da özellikle Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Erciyes, Melendiz. Bunun yanında Doğu Anadolu'da Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı gibi dağlarımızın volkanik oluşumlu olduğunu, yine Karacadağ burada volkanik oluşumlu bir dağımız. Bunu da söyleyebiliyoruz. Kula dağları ya da Kula volkanları daha doğrusu yine volkanik olarak saydığımız dağlar arasında yerini alıyor. Tabii Türkiye dağlık engebeli bir ülke arkadaşlar. Dağlık engebeli bir ülke olduğu için hani kısa mesafede yer şekilleri değişiyor. Ki haritada bu renkleri de dikkate aldığımızda onları da görebiliyoruz. İklim değişiyor, bitki örtüsü değişiyor. Ha tabii ki daha az değiştiği yerler yok mu? Var. Bunlar daha çok düzlük alanlar oluyor. Tabii düzlük demek sadece alçak demek değildi. Yüksekteki düzlükler de var. Bunu da unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Ha, bu şekilde bu haritamızı incelemiş olduk. Tabii daha söylenecek çok şey var. Bunları bölüm bölüm dikkate alacağız. Söylemeye çalışacağız. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.